Başlatalım. Evet.
Biz nerede kalmıştık ki en son ben hatırlamıyorum.
Şimdi. Baba e, şey diyordu ya.
Ripley, I need to
Dur.
He tamam.
find a doctor.
Gidip
Tamam tamam.
My friend needs help.
ölen doktorun kartını alacaktık da durmadan aynı yerde bizi yakalıyordu.
Medical supplies.
Hatırladım. Orada bir daha ölmek ister misin evlat?
How do we get there?
Büyük ihtimalle vuracak gene ağzımıza.
Abi hep aynı yere geliyor yani. Ak- zeki bir insansan oraya gitmemeni bilmelisin.
Hı. Hı?
T-Bag.
Passcode?
T-Bag.
Aslında t-bag yapmıyorum.
Arkanı dön bana.
Kafayı kaldırıyorum.
Arkanı dön. Artık doktora mıydın? Twerk yapıyorsun.
Açılıyor mu artık orası? Evet açılıyor ama ne işe yarıyor bilmiyorum. Şimdi.
Git bakalım öğrenirsin işte piç.
Velagenti ve Passerano. Private room.
Sen bu sesten bile telif yersin.
Neden? Ha Velagenti ve Passerano mu? Ulan işte doğru şarkı doğruyu bile söylemiyorum. Ne, ne telif yiyeceğim?
Sen yersin. Ben sana yediririm.
Velagenti. Elektriği sağla. Çok güzel.
Oğlum bir şey bilmiyor musun?
Heh.
Bir adamın Instagram hesabının mavi tiki yok.
Ha.
Adamın bütün fotoğraflarını kopyalıyor.
Ha mavi tikli bir hesabı atıyor.
E, takipçi boost attırıyor. Mavi tik hesabı açtırıyor. Diyor bu benim çakmam. Instagram'da salak ya amına koyayım.
Biliyorum ya.
Bir gün önce atılmış fotoğrafları. Ha tamam ya hacı banlarız biz bunu. <laughs> Diyerek kapatıyor amına koyayım. Geldi hacı.
Daha gelmedi ya.
Geldi geldi.
Just tell me where to go, Kuhlman.
Tüh.
Bunu kim sikmiş ya?
Baba seni yamultmuşlar. Benim boyum mu uzun?
Ayakkabı geldi oradan.
Baba benim...
Senin boynun... Yo o aşağı gelmiş.
Ha yok burası şeymiş.
<laughs> Ne yapıyorsun abi amına koyayım?
Hayır acaba hani şu şöyle takılı mı kaldım kafa uzatmada dedim de yok benim bo- boyum uzunmuş.
Bu ne abi, bu odaların ne için? Sikiş odası mı? Böyle duvarda.
Şimdi buraya giriyorduk. Buraya girince buradan gelip bizi götümüze sokuyordu. Ama on...
Senin de şu odalar sikiş odası mı abi? Sex room.
Haha evet abi.
Böyle duvardan duvara vururken ses geçirmesin ya da bağırırken falan diye.
A- Aynen abi. Welcome area.
Understood.
Oh yeah.
Tut. Ne dedi adam lan?
Bunu, bunu buradan açacağım. Bir dakika dur ha şu.
<sighs> Elin şimdi sese gelecek. <laughs>
Yani suratıma da. Baba nereden gidiyorduk ya? Dur ben unuttum.
O kadar oynamazsak.
Hmm.
Ben dedim mi oynayalım diye sen dinlemedin ki beni.
Bak seni yamuldum.
Git git oradandır. Buradan ilk defa geçiyorsun diye hatırlıyorum galiba.
Evet. Buradan ilk defa geçiyorum. Fener vardı. Fener'i olup olmadığını bile unutmuşum ha.
Fener'in pili de vardı.
İşaret şey öyle dolu.
Ne ötüyor ya?
Bu bizi izliyor manyak.
Stalker.
Tet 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 ananına mı?
Düt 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 düt. <laughs> Kapatayım mı?
Kafasına ne olacak? Lan.
Ee, korkmaya başladım.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Hava temizlemem. Baba. Abi bir dakika, ben odalar arası geçiş yaptım, nasıl? Kapı girişi açılsın. Aydınlatma açılsın.
He.
Ta tablo oda değiştir. Ha bak bak. Aa, şimdi bir dakika, buranın aydınlatması aktif. Okey. Sulama sistemi istemiyorum. Kapı girişi okey. Ee, kapı girişi, alarm sistemi, aydınlatma. Şurayı açamıyoruz. Tamam.
Elektriğin yok ki. Ne yaptın?
Baba ya.
Sistemi kapattın.
Orada çarpı yoktu. <laughs> Ben galiba yanlış bir şey yaptım.
Çıkma. Oksijeni mi kestin? Ne yaptın oğlum?
Baba ne oluyor lan ben?
Havalandırmayı açmışsın.
Hayır, havalandırmayı kapadım.
Nasıl oğlum? Duman mı? Kim sigara içti lan içeride ikisi neydi?
Baba biz buradan mı gel? Aa. <laughs> İnmemiz gereken yer burasıymış.
Çok koşma bence.
Yok, daha gelmeyecek. Şimdi biz buradan şeyi alıp buraya gelince orada çıkacak. Onu hatırlıyorum. Aygıt geçersiz. Tamam. Şimdi
Ne kadar da hacker bir kız.
çok, çok haç kerim ha.
Kız dedim ona.
Tamam işte ben de bu kız oldum. Basayım mı hile?
Hayır. Zaten, zaten elini tek atıyor.
Abi bir dakika. Doğru, sen de haklısın tabii bir yerde. Şimdi şu kodu aklımıza tutacağız.
Yo.
Ee, on yedi sıfır iki.
bin yedi yüz iki. Niye basıyorsun amcık?
Yenisini craftlarız. Evet, craftlayacak mı? <laughs> Aha.
Ha, göt.
Selamünaleyküm.
Bir şey dedektiflendi kardeşim.
Şimdi gelecek.
Siktir. Nigga.
Şimdi çat edecek, onu kırıp inecek.
Yatağın altına girmelisin bence.
Girmeyeceğimi kim söyledi? Pa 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 pa. Suyun sopunu sikeyim.
Çok tatlı bir hayvan ya.
Değil mi?
Her şeyin yavrusu güzeldir aslında.
Bak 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 abi, yürüyüşü falan böyle çok, bir anda animasyonu değişti, gördün mü?
Ee,
Şimdi nereden gidecektik biz?
bilmem.
Ya ben amına koydum. Odağı bozup çekiyor. Hatırlıyordun sen nereden gideceğini de. Bir yere girince dolaba girmen gerekiyor.
Evet evet şu staff. Nurse Station. on yedi sıfır iki.
bin yedi yüz iki.
Bütün kod... Aa bak buraya başka yeri de açıyordu bu. Ne olur kapan.
Geliyor.
Kapanmaz da sıçtık abi.
O burada göremez bence.
Heh. Tüt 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 tüt.
Kapıları açabiliyor mu?
Şimdi bizim olduğumuz oda burası mı?
Kapıları açabiliyordu evet.
Dinlenme. Uyuşturma.
Hatırladım. Ne? Elini mi uyuşturacaksın orospu?
Vallahi denedim. Galiba yanlış bir şey yaptım.
Kapılar şey o eee önüne biri geçti mi otomatik algıladığı için. Ses. Elini açabiliyorsun da.
<gasps>
<gasps> Geldi.
Giremedim.
İyi kenara bakmıyor salak çıktı dur. Küve. Acı. Silah bence çok işe yarayacağını düşünmüyorum.
Hayır! Sıkacağım! Sıkacağım! Sıkacağım. Sıkacağım. Başka yolu yok.
Alien'ı filmlerde delik deşik ediyorlar.
Predator o kadar tarıyor ölmüyor desene.
Evet amına koyayım. Hayvan yaşamayı başarıyor. Camdan gözüksen galiba görüp saldırıyor mu? Şıp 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 gelip.
Hiç.
Ha. Şimdi burada seni göremiyor mu?
Hiçbir fikrim yok.
Mal mı hayvan o kadar?
Şurada. Benim buradan çıkıp gitmem gerek.
Çıkamıyorsun da burada.
Aynen.
Onları sikim elin geldi zannettim. Gördün.
Ee? Tam
Mu seni mi stokluyor orada?
görmedi. Abi hiçbir fikrim yok.
Koşuyor.
Gidiyor.
Bence geliyor. Ya siktir. Siki tuttun galiba. Aa.
<laughs>
Yani oynayalım diye ben dememiştim.
Tamam. Şu sağda sağda.
<laughs> Açıkçası.
Abi çıkacağız da.
Makine de algılamıyor puştu. Ben çıktım.
Sağında bir ses var.
Yok abi komple şeyden gitti şu an.
Havalandırmaya mı girdi ya?
Ta- tablo mu açıyorduk ha? Nursing City. Şurası. Şuraya girmem gerek. Yapma.
bin yedi yüz iki. Yardım edeyim.
Tamam. Şimdi
Buraya da gelir ki o.
buraya geliyor da.
Dolaba gir bence. Bir odaya girdiğinde gerek karşına çıkıyordu.
Ee, şimdi yok şey. Doktorun hangi odalarda çalıştığını öğren öğreniyorduk ya. Bunu öğrendikten
Bir şey geldi.
sonra geldi.
Geldi geldi burada.
Şu an ağzımızı mı tutuyoruz? Bak sol alta bak.
Bence o alet abi.
Evet aletmiş.
Aletin kafası.
<gasps> Yapma. Çıkayım mı? C E diye.
He, o da sana <laughs> C E deyip ağzındaki.
Ananı! Makineyi açmamam gerekiyormuş.
Evet.
<laughs> Abi kalp krizi geçiriyordum. Kalp krizi geçiriyordum. Makineyi açmamam gerekiyormuş.
Makineyi açtın abi.
Abi.
Sesi duydu.
Aklım çıktı biliyor musun? Oğlum o kadar gelişmiş mi? Tamam şuraya gideceğiz en azından.
Duyduğuna göre abi. Nerede abi?
Alperen.
Senin duyduğuna göre abi.
<laughs> Alperen. Oğlum ödüm.
Şifre hep değişiyor mu? Hep aynı mı yoksa?
Ya değişiyor.
Düşünmüşler. Zeki herifler.
Alperen <laughs> İyi değil.
Bunu yapmamalısın bir daha.
Peki ben buradan şifreyi almadan gitsem elin çıkmaz mı?
Yanındayken. Ha, kapıyı nasıl... Bini, abi yedi yüz iki.
on yedi sıfır iki biliyorum.
Ee, dene o zaman. Ama bence izin vermeyecek yani, güncellemeyecek görevini.
Bak bak direkt kameramı oraya odakladı. İnin. Alien.
Slow motion. TikTok çekiyor sanki orası böyle.
Bu hikayede <laughs> yanan alien oldu.
Aa, dur ben cabur cubur alıp geliyorum.
Allah'ım ne olur. Yapma. Dibimde. Abi bırak da bir gideyim. Bırak da bir gideyim. Gürültü bombam var mı? Craftlayabiliyor muyum? Craftlayabiliyorum. Ah! Abi hareket ettirmiyor.
Aa, staff quarter. Oh, sonunda şuraya bir girebildik ya. Geliyor.
Eli baba. Elim baba.
Bak bak bak. Abi lan
Senin korkuşlarını şimdi bir şeyler yerken izlemek daha zevkli olacağını düşünüyorum.
abi Alperen deminden beri rahat bırakmıyor.
Hı.
Bak tam çıkıyorum dolaptan hop geri geliyor. Geldi geldi geldi. Geldi burada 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 burada.
Niye sessiz konuşuyorum?
Burada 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 burada.
Duyamıyor seni.
Oh.
Düşünsene abi, bir oyun yapıyorlar, mikrofonunu algılıyor. Konuştuğunda falan senin nerede olduğunu falan da duyuyorlar.
Ağzım bantlarım ki. Ya da bir ama e, bize şöyle düşün.
Ama video çekiyorsun.
O zaman şey <laughs> oyuna izin vermem abi bilgisayarımdan mikrofonuma erişmesine.
Ya da şey yaparlar, sadece YouTuber'lar oynayabiliyor. Hadi bakayım. <laughs> Konuşacaksın illa.
Ah hadi. Yo baba şey ay, mikrofonun bağlı değil, lütfen mikrofonunu bağla öyle gel. Sen çok zekisin ya amık keli.
Değil mi? Bazı oyunlar var lan.
Biliyorum oğlum bazı. Abi şunu ne yapayım, böyle mi bakayım? Heh.
Nasıl var? Abi oradan gelecek şimdi. Dolaba gir. Geliyordu yani. Önce oynadığımızda.
Evet hep geliyordu. Geldi. Hayır normal.
Geldi, kapat kapat kapat.
Direkt kapat.
Yapma amına koyduğum.
Çıkayım mı?
Buraya da gelebilir şimdi.
Şimdi bizim çıkıp kıdemli tanışmam. Buraya mı gitmem gerek? Ne bu?
Bilmem.
<clears throat> Nasıl gidince ona yardımına ihtiyacı var.
Doktor Merlin odalarını araştırdı.
Odalarını araştır. Şu... Ben çıkıyorum ya. Daha beklemenin bir anlamı yok.
Ölecek şimdi.
Yani hangi odalarda?
Hmm.
Benle dalga geçiyor abi. Geldi. Abi yani uzaklaşıyor. Dolaptan çıkıyorum ve geri geliyor.
Bir anda karar değişti.
Abi değil mi? Ya o kapı bu arada benim için açılmamalı, açılmadı. Onun için açıldı.
Hmm, onu ben de gördüm. Şimdi gelir ama. Çok durdum burada. Geliyor. Artık girecek misin? Hırladı hayvan amına koyayım.
Abi E'ye bası tuttum, girmedi.
Hayvan hırladı.
<laughs> Artık gir. <laughs> Baba ben yirmi dakikadır saklanıyorum ya. Bak.
A yirmi dokuz, C yirmi bir.
Vallahi.
Bence eğil.
Gel lan gel. Girmeyeceğim abi. Yeter.
Şimdi gitmen lazım galiba.
A yirmi dokuz, C yirmi bir, A yirmi altı. yirmi altı, yirmi dokuz, C yirmi bir değil mi? Aynen.
Hı hı. Şu anda gitmen gerekiyor galiba.
Nereye gideceğim ama?
Hı. Önüne mi çıkacak lan?
Buraya girmiyor.
Vallahi orada önüne çıkarsa.
Bu ne? Radyal menüden bak. E M P bay boru bombası mı? Ha, ses yapıcı.
Hı.
Kayıt. Vallahi bir yere geldik.
Orada zaten önüne çıkarsa yok olursun. Kaç dakika oldu video?
yirmi dakika oldu, yeterli bence değil mi?
Hı.